Arkadaşlar selam. Bugünkü test aracımız Toyota Corolla Sedan. Corolla Sedan kısa bir süre önce makyajlandı ve Türkiye'de satışa sunuldu. Eski modeli çok iyi hatırlamıyorsanız bu otomobildeki değişikliği anlamanız mümkün olmaz. Çünkü Japon markaları nedense tasarım konusunda ya da makyaj konusunda bir parça ellerini korkak alıştırıyorlar ve dolayısıyla da çok büyük değişiklik yapmıyorlar. Ha, bu otomobildeki değişikliğin ne olduğunu hemen size göstereyim arkadaşlar. Gelin. Ön ızgara. Bu otomobildeki en önemli değişiklik. Bir değişiklik daha var. Sis farlarındaki çerçeve. Bu ikinci değişiklik. Bir değişiklik daha var. O da yeni jant tasarımları. Ha, bu arada çok iyi olmuş. 17 inçlik jantlar ve yeni jant tasarımı yakışmış. Bu otomobili biraz önce söylediğim gibi çok talep görüyor. Dünyada en çok satan otomobillerden bir tanesi. 50 milyon adetten daha fazla dünyada satılmış. Türkiye'de de büyük talep görüyor. Biliyorsunuz Türkiye sedan otomobil cenneti ve dolayısıyla Corolla Sedan da aynı zamanda yerli üretim olması nedeniyle, çünkü biliyorsunuz Japon Toyota'nın Sakarya'da bir fabrikası var. O fabrikada üretiliyor ve hem iç piyasaya hem de yurt dışına ihraç ediliyor. Bütün bunları birleştirdiğimizde tabii ki makyajlı, ama makyajda arabanın boyutlarında bir oynama olmadı. Ama ben size yeniden bu otomobilin boyutlarıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Hatırlayalım çünkü. Boy 4630 mm, eni 1780, yüksekliği ise 1435. 471 litrelik bagaj hacmi bir sedan için oldukça iyi. Zaten biraz sonra söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi daha <laughs> bagajda naylonunu açmadık. Oldukça geniş bir bagaj hacminden söz edebiliriz. Otomobilin boyutları bize şu bilgiyi veriyor. İçeride çok geniş bir iç mekan sunuyor. Zaten en çok tercih edilmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu. Hem diz mesafesi hem baş mesafesi oldukça yeterli. Arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi ne dış tasarımında ne de iç tasarımında çok radikal bir değişiklik yok. Eski Corolla sedanı tanıyanlar, bilenler zaten bu manzarayı gördüklerinde ne olduğunu anlayacaklar. Ama hemen şöyle bir söz edeyim. Yani hani C sınıfı otomobil için oldukça iyi bir malzeme kalitesi. Buraları bakın bastırıyorum. Sert bir malzeme değil, yumuşak bir dokuya sahip. Kapı işlerinde de aynı şeyi söylemek mümkün. Direksiyon zaten bildiğimiz, tanıdığımız Toyota direksiyonu. Teleskopik, yukarı aşağı, öne, arkaya ayarlanabiliyor. Ben kendimi oldukça iyi ayarlayabiliyorum. Yani koltuk oturma pozisyonumu çok rahatlıkla ayarlayabiliyorum. Dolayısıyla burada bir problemle karşılaşmıyorum. İç mekanda dikkat çeken tek değişiklik var. O da multimedya ekranı. 10.5 inçlik bir multimedya ekranı var. Eskisini hatırlayabilirsiniz. Buralarda iki yan tarafta Çeşitli düğmeler vardı. Şimdi bu tamamıyla ortadan kaldırılmış. Dokunmatiği daha hassas, çözünürlüğü daha yüksek. Multimedya ekranını şeyden de hatırlarsınız. Corolla Cross'ta bunu ilk olarak kullanmışlardı. Şimdi de Corolla Sedan'da kullanıyorlar. Multimedya ekranı iyi arkadaşlar. Fakat Toyota için iyi. Özellikle batılı markalarda öyle multimedya ekranları var ki yani defalarca testini yaptık, tanıttık size biliyorsunuz. İnanılmaz tablet hassasiyetinde ve görüntüsü inanılmaz olan ekranlar var. Dolayısıyla bu konuda da Japonlar bir parça muhafazakar davranıyorlar. Ben yeni gelecek olan Corolla Sedan'da ya da daha sonraki Toyota'nın modellerinde bu işin bir çözüme kavuşacağını tahmin ediyorum. Alt bölüme geldiğimizde de fiziksel düğmeleri görüyoruz. Klima ayarlarını burada fiziksel düğmeleri basarak yapabiliyorsunuz. Zaten eskisiyle birebir aynı. Aynı zamanda da burada sesi açıp kapatma şansınız olabiliyor. Bu da fiziksel olarak korunmuş. Ha tabii ki şöyle bir şey var. 12.3 inç bir gösterge paneli var. Bu gösterge paneline baktığınızda da şöyle bir değişiklikle karşılaşıyoruz. Kişiselleştirilebiliyor. Yani buradaki düğmelere basarsak arkadaşlar kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Burada neler gösteriliyor onu söyleyeyim. Ortalama tüketimi görebiliyorsunuz. Yaptığınız kilometreyi görebiliyorsunuz. Aynı şekilde ne kadar elektrikli gittiğini de görebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey çünkü bu otomobilin en önemli özelliklerinden bir tanesi elektrikli gitmek. Size önemini burada anında gösterdiği için bu da sizi bir mücadeleye sokuyor. Bu mücadelede şu arkadaşlar, daha az yakmak için ayağınızı biraz daha gazdan çekiyorsunuz. Dolayısıyla da bu önemli unsurlardan bir tanesi. Arabada eleştireceğim bir şey var tabii ki. O da vites topuzu. Yani zaten eskisinin birebir aynısı orta konsol. Vites seçiciler artık o kadar güzel yapılabiliyor ki yani bir düğmeyle bunu halledebiliyorsunuz. Bundan vazgeçmemelerini anlamıyorum. Bir tane kablosuz şarj bölümü var. Bu da oldukça iyi. Burada bir problem yok. Ama koltuk ısıtma düğmelerini bu iki noktaya koymuşlar. Açıkçası biraz önce gelirken Ömer'in koltuğunu yanlışlıkla açmışım. Biraz <laughs> yanarak geldi arkadaş.
That's okay.
Hakikaten öyle. Yani elinizin buraya gitmemesi mümkün değil. Ya düğmeyi değiştirmek lazım ya da farklı bir yere koymak lazım. Küçük bir detay diyeceksiniz ama yani takıldık biz buraya. Onu da söyleyelim. Burada baktığınızda küçük bir şey var. Yani ne işe yaradığını anlamadığım bir saklama bölümü. Arkadaşlar bir şey koyamazsınız buraya. Zaten yani bu hiç olmasa <laughs> olurmuş açıkçası. Yani bu kadar geniş bir otomobilde bu mekanın bu denli biçimsiz şekilde düzenlenmesini anlayamadım. Yeni modelde şeyleri bekliyoruz. Hemen içeride bir USB girişi var. Bu da C-Type bir EV mod var. Buraya bastığınızda bataryadaki enerjiniz kadar elektrikli gidebiliyorsunuz. Burada 3 drive mod var. Bunlardan bir tanesi Sport, bir tanesi normal, bir tanesi Eco. Sürüş modlarını değiştirdiğimizde ekranda da grafik olarak görülüyor. Gösterge panelindeki grafikler de oldukça başarılı eskisine göre. Evet arkadaşlar, dediğim gibi otomobilin en önemli değişiklikleri motorunda, bir de güvenlik donanımında. Bunu da test etmek için otomobilin direksiyona geçmek gerekiyor. Şimdi bunu yapalım. Bakalım değişiklikler neler? Hadi bakalım.
Arkadaşlar biraz önce söylediğim gibi motorda büyük değişiklikler var. 1.8 litrelik hibrit motor Toyota'nın 5. nesil hibriti hem performans açısından hem de sessizlik açısından artı bir değer katıyor. %15'lik bir artış yaşanmış beygir gücünde ve 140 beygire çıkmış. 185 Nm'de torku var. Bu motorun performansı bir taraftan artarken yakıt tüketiminde de çok enteresan şekilde düşüş yaşanmış. 4.5 ortalama yakıt tüketiminden söz ediyorum 100 kilometrede. Bu oldukça iyi bir değer. Sıfırdan 100'e 9.3 saniyede çıkıyor bu yeni motor. Yaklaşık olarak da 1.7 saniyelik bir iyileşme yaşanmış eski versiyona göre. Bu da oldukça iyi bir değer. Elektrikli motordan da söz edersek 70 kW'lık bir motordan söz ediyoruz. 95 beygir güç üreten bu motor Toyota'nın yeni nesil teknolojisi. Motor yurt dışında üretiliyor. Bildiğim kadarıyla Polonya'da ve İngiltere'deki fabrikalarda üretilip Toyota'nın dünyanın dört tarafındaki fabrikalarına gönderiyor. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'deki Sakarya'daki fabrika. Ne güzel olurdu aslında bu hibrit motorun Türkiye'de de üretilmesi ama şimdilik otomobili burada üretiyoruz. Motor da yurt dışından geliyor. Toyota'nın hibrit teknolojisinden söz ederken bunun altını çizmek gerekiyor. Toyota çok uzun yıllardan beri hibrit motorlara yatırım yapıyor. İlk ürettiği otomobil Prius'tu. Hatta bugünlerde Prius yenilendi ve satışa sunuldu. Plug-in hibrit özelliği de var. Tam hibrit özelliği de var. Toyota bu konudaki elektrikli motorlara değil ama hibrit motorlara çok daha büyük yatırımlar yapıyor. Bakalım ilerideki stratejisi ne olacak, bunu da göreceğiz. Türkiye'de tabii hibrit otomobiller oldukça popüler bir noktaya geldi. Pazardan aldıkları pay %10'un üzerine çıktı. 3 çeşit hibrit satılıyor Türkiye'de. Bir tanesi bu Toyota'dan bildiğiniz ve testini yaptığımız tam hibrit versiyon. Bunun dışında yarı hibrit versiyonu var. Bir de plug-in hibritler var. Sizler biliyorsunuz zaten şarjlı, yani kabloyla şarj edilen, fişli ya da demek mümkün. Corolla Sedan'daki değişikliklerden bir tanesi de yeni Toyota Safety Sense 3 teknolojisinin kullanılması. Zaten biliyorsunuz Japonlar bu güvenlik konusuna takmış durumdalar. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi Japon nüfusunun oldukça yaşlı olması ve 70 yaşında, 80 yaşında, 90 yaşındaki insanlar yolda yaya halde dolaşıyorlar ve bunlar düşebiliyor, gözleri görmüyor, aynı şekilde otomobil kullanabiliyorlar. Dolayısıyla bu yaralanmayı ve ölümleri ortadan kaldırabilmek için Japonlar, sadece Toyota değil, bütün hepsi güvenlik donanımlarına oldukça önem veriyorlar. Makyajlı sedanda da Toyota Safety Sense 3 kullanılmaya başlandı. Bu teknolojide bir sürü şeyler var arkadaşlar. Biliyorsunuz kör nokta var, adaptif hız kontrolü var, frenleme var, şerit takip sistemi var. Bunlardan söz etmeyeceğim. Benim için 3 tane bu teknolojide yeni olan güvenlik sistemi var. Ondan söz edeceğim. Bunlardan bir tanesi ön çarpışma sistemi. Burada daha önceden bir şekilde araçları algılayıp ona göre hareket ediyordu. Bu yeni sistemde ise yayalar algılanıyor, bisikletliler, motosikletliler algılanıyor. Peki ne oluyor? Eğer bir çarpışma olasılığı hissederse yapay zeka önce sürücüyü sesli ve görsel olarak uyarıyor. Eğer sürücü herhangi bir tepki vermezse iş ona kalıyor, otomatik frenliyor.
Bu önemli sistemlerden bir tanesi. Diğeri de arkadaşlar, Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde başımıza gelen en büyük kazalardan bir tanesi. Kapıyı açtığınız anda birisine zarar verme olasılığının yüksek olması. Bir araç geçebilir. Çünkü kör noktada göremiyor bilirsiniz bu aracı. Ya da bir bisikletli geçebilir ya da bir motosikletli. Size bir şey söyleyeyim. Yani küçük gibi görünse de bu kazalar çok kötü yaralanmalara da neden oluyor. İşte bu sözünü ettiğim sistemde kör noktadaki aracı ya da bisikletliyi görüp sistem seni uyarıyor ve kapıyı açmanı bir şekilde önlüyor. Bu oldukça yararlı. Üçüncüsü, dikkatimi çeken güvenlik donanımlarından bir tanesi de arkada evcil hayvanınızı ya da çocuğunuzu unuttuğunuzda diyeceksiniz ki ya insan çocuğunu mu unutur? Unutuyor arkadaşlar. Bütün dünyada, Türkiye'de de unutuluyor. Enteresan bir şey. Bu kötü sonuçlara da yol açabiliyor. Allah korusun çocuğunuz ya da evcil hayvanınız zarar da görebilir otomobilde unutulduğunda. Arka koltuklarda unutulan evcil hayvan ya da işte çocukları algılayarak sürücüye uyarıda bulunuyor. Oldukça başarılı çalışan bir sistem. Bunu söyleyeyim. Toyota 5. nesil hibrit sistemi sessiz çalışıyor. Aynı zamanda da performanslı. Şimdi otomobilin direksiyona geçince bu sessizliği birebir yaşıyorsunuz. Bunun altını çizmek istiyorum. Arabanın performansında da belirli bir artış var. Bunu da yaşadım. Ancak bir özellik daha var. Otomobilin ağırlık merkezi alçaltılmış. Bu da yeni nesil makyajlı Toyota Corolla Sedan'a şöyle bir özellik kazandırmış. Sürüş performansında %10'luk, 20'lik bir artış meydana gelmiş. Bu da direksiyonda hissettiğim artılardan bir tanesi. Şimdi bu otomobil Türkiye'de büyük talep görüyor. Özellikle filolardan ve şirketlerden büyük talep görüyor. Onların neden olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü bu otomobil dayanıklılığıyla, yakıt tüketimiyle ekonomik çözüm getiriyor şirketlere ve filolar satın alıyorlar. Fakat bireysel müşteriler de satın alıyor. Şimdi bireysel müşterilerin satın aldığıyla şirketlerin satın alma taleplerinin çıkış noktası tamamıyla farklı. Aileler de niye tercih ediyor? Çünkü biraz önce söyledim dışarıdayken boyutları oldukça büyük, bagaj hacmi geniş. Dolayısıyla aileler için iyi bir çözüm getiriyor. Ama aynı zamanda da güvenlik donanımları arkadaşlar. Biraz önce saydım. Bu güvenlik donanımlarını bindiğiniz her otomobilde görmek isterseniz. Çünkü bir kere kullanılır ama hayat kurtarır. O yüzden de hem filoların hem de bireysel müşterilerin aynı otomobilde karar kılmalarının nedeni bu söylediklerim. Arkadaşlar, Toyota Corolla makyajlı sedanın testini yaptık. Benim izlenimlerim böyleydi. Sorularınız varsa lütfen bize yazmayı unutmayın. Testini görmek istediğiniz otomobiller hakkında da lütfen bize yazın. İletişimde kalalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Niye çevirsin abi?
Çevireceğim.
Buyurun.
Hocam siz devam edin.
Tamam. Elektrikli Otomobil Haber, eğer dinliyorsanız, izliyorsanız
Nasıl?
YouTube
YouTube kanalı izleyin mutlaka.
Hı hı.
abone olun diyor.
Elektrikli otomotiv mi?
Evet.
Tamam.
Elektrikli Otomobil Haber.
Tamam. Bakarız.
Kolay gelsin.
Ya kilometresi çok düşük oluyor onların da. 55 kilometre ne ya?
Ha, ama daha uzun gidenleri var. 500.
İyi bakalım hadi kolay
Abi.
Eyvallah.
gelsin.
İyi mesailer.